Neyiniz oluyor abi?
Efendim?
Senin neyiniz oluyor abi?
Benim abim
Abisi abim benziyor zaten.
olsun. Şu anda hiç şikayetim yok.
İyi, ağrı falan
Şu anda hiç ağrım yok hocam. Sayenizde iyi. Yaşamam size bağlı hocam.
İnşallah çok az kaldı.
Sayenizde.
Birkaç güne kadar ayağı toparlayacak.
Elleriniz dert görmesin. İyi. Sabah ben hayvanları dağa yaymaya götürürken 5 kilometre dağın zirvesine, yarı zirvesine doğru götürdüm. Otarmaya götürdüm. Bu esnada ufak bir hektar orman alanı var. Oraya mal yayılınca sabah saat 8-8.30 aralarıydı. Oraya mal yayılınca malı çıkarayım derken meğer ki ben de tesadüf o an aramızda veya 1,5 metre veya 2 metre bir alana, yani mesafede ayın mesafesine gitmişim yani. Yani mesafemiz 2 metre arası. Bu arada üstüme saldırırken ben çubuğumu ağzına soktum. Ağzına sokarken çubuğumu böyle itti, direktmen üstüme saldırdı. Artık kaçacak imkanım olmadı yani. Üstüme saldırdı, beni yere yatırdı. Kafamdan başladı, ön kaşımdan başladı, alnımdan başladı. Beni kafamdan derken Üstümden bir kalktı ayağa, ben de kalktım. Tekrar bana saldırdı, ben elimi ağzına soktum. Elimi ağzına soktum derken o arada elimi tekrar parçaladı. Beni tekrar yere yatırdı. Bir daha başladık beni hırpalamaya. Bir daha kalktı ayağa. Aynı anda ben de kalktım tabii. O çığlık atıyor, bağırıyor, ben bağırıyorum. Bağırmamda artık yani bilmiyorum Cenab-ı Allah'tan taraf. Sanki desin yani geri git yeter. Nasıl bir geri dönüp gidince ben de o arada kendimi karaya attım ormandan. Ormandan karaya attım kendimi. Aşağı doğru koşmaya başladım. Koşmaya başlayınca o esnada benim eşim telefon etti. Neredesin? Ben dedim ki milleti toplayın hemen, beni ayı parçaladı yani ormanda. Direkt bana millet doğru gelsin. Oradan ben şeye doğru 5 kilometre yaya yürümüşüm o halimle. Her tarafım kan bere içinde. Yaya yürümüşüm ben. 5 kilometre aşağı gelince telefon ettim, dedim ya helikopter gönderin bana ya da ambulans aşağı gelsin. Ambulansın gelmesi mümkünatı yok. Sadece umudum bir helikopter. Ama Cenab-ı Allah devletimize, doktorlarımıza zaval vermesin, keder vermesin. Beni ambulanstan ben aşağı geldikten sonra ambulans aşağıda bekliyor tabii. Yukarıya gelme imkanı yok. Oradan köylüler beni aşağıya doğru sırtladılar. 2 kilometre civarında da tekrar. Beni ambulanstan Ovacık'a getirdi. Ovacık'tan da askeri helikopterle Elazığ'a yetiştirdiler. Yani beni Cenab-ı Allah kurtardı. Şu anki yaşamam mucize. Ben şu anda kafamda var, alnımda var, elimde var, arkada sırtımda var, ön göğsümde var. Bayağı var yani. Kafam olduğu gibi dikişli, komple dikişli. Şu anki durumum çok iyiye gidiyor. Sağ olsun hocalarım bana iyi ilgileniyor. Allah zaval vermesin. Çok şükür bana iyi ilgileniyorlar. Güzel şekilde de bakımımı sağlıyorlar. Teşekkür ediyorum hocalarıma da. Her zaman minnettarım. İyi ki varlar.
Hastamız bize vahşi hayvan ayı saldırısı neticesinde bize başvurmuştu. Hasta bize geldiği sırada baş boyun bölgesinde ve el bileklerinde derin kesiler içermekteydi. Hastamızı genel anestezi altında baş boyun bölgesindeki ve ellerindeki kesiler onarımı yapıldı. Şu anda hastamızın durumu stabil durumda. Hastamız birkaç gün içinde sağlığına kavuşarak inşallah taburcu etmeyi planlıyoruz. Değil mi?
Yürüyorum.
Yani tuvalete gidebiliyorsun sen de.
Evet, rahat yürüyebiliyorum.
Yemeğini yiyip içebiliyorsun.
Tabii tabii tabii, çok şükür.